Dersimiz Yunanca'da mevsimler. Epoes. İlk kelimemiz i aniksi. İ aniksi. Şurası i harfi. Kis. İlkbahar. To kalokeri. To kalokeri. Şurası E. To kalokeri yaz. Diğer kelimemiz to fitinoporo. To fitinoporo. To fitinoporo. Sonbahar. O himonas. Şurası i harfi. O himonas. Kış. İ sezon. İ sezon. Sezon. Exo apotin sezon. Exo apotin sezon. Sezon dışı. Latince'de de exo vardır, dış. Endo iç. Sezon dışı. Baştan okuyalım. I aniksi, to kalokeri, to fitinoporo, o himonas, i sezon, exo apotin sezon. Evet, dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.